Herkese merhaba. Uzun bir ara sonrasında gene bir ürün inceleme videosuyla sizlerle karşı karşıyayım. Gene Amazon paketimiz var. Amazon sağ olsun gene bize çalışıyor. Şu güzelliği tekrar göstermek istiyorum. Her paketinde var. Bunu usulca açayım dedim ama beceremedik. Evet, maalesef biraz korunaksız konmuş. Şöyle bir devasa bir şey çıktı. Poşetinden de çıkmış. Üzücü. İçinde başka hiçbir şey yok. Atıyorum bunu kenara. Ne var elimizde? Abi bu baya baya büyükmüş. Evet, Contigo'nun 1.2 litrelik. Aynen 1200 mililitrelik bir adet suluğu. Şu şekilde. Şimdi Contigo ile nasıl tanıştık? Contigo ile nasıl tanıştık? İşte şu minik ürüne. Bu gayet başarılı, hoş bir ürün. Neden Contigo? Veya Contigo artık nasıl telaffuz edilecekse. Daha önceden çocuk için çok fazla sayıda suluk aldık. Suluk tecrübemiz oldu. İşte metalinden, tritanına, şusuna, busuna kadar. Fakat hemen hemen hepsinin bir tarafı kırıldı. Kiminin işte iç kısmı, kiminin şu pipet kısmı, nokta nokta nokta. Dolayısıyla uzun vadeli olmadı çoğu. Yani 40 günde, 45 günde, 50 günde, hatta 30 günde bile maalesef suluğun perte çıktığı vuku bulmuştur. Öyle olunca biraz araştırdık. Amazon'da bu karşıma çıktı Contigo'nun. Bu yanlış bilmiyorsam 420 mililitrelik küçük bir şey. Fakat çok hoş, çok kompakt. Yani tam çocuk için. Yani ana sınıf seviyesine biraz daha uygun belki ama yani biraz büyük çocuklar için yeterli olmayacak. Çünkü zaten şu kadar minnak bir şey. 400 mililitre su alıyor içine kabaca. Şöyle çok fantastik bir şekilde açılıyor ve kapak açık olsa bile, yani burası açık olsa bile ters çevirdiğinizde su dökmüyor. Böyle enteresan bir mekanizması var bunun. Şu şekilde kapanıyor. Bu kapanış ilk etapta biraz zorladı bizimkini ama sonradan zaman içinde alışıyor tabii. Yani mekanizma güzel. Bunun bir diğer güzelliği şu kısmı. Abi burası böyle sert silikon. Yani bura kırılmaz. O kadar hoş. Yani tam çocuk için bu. Bunun da düşmüşlüğü var çok yere. Yani bunun hiçbir şey olmadı. Gayet sağlamdı, hoştu, 10 numaraydı. Fakat bunun tek handikapı bizim için maalesef hacmi. 420 mililitre çünkü gün içinde bir çocuğa, özellikle hareketli bir erkek çocuğuna çok fazla yetmiyor. Öyle olunca bu sefer biz de bir boy büyüğünü acaba bulabilir miyiz diye yine baktık. Maalesef çocuk reyonunda, Contigo'nun çocuk reyonunda bu var. Max bu, en büyük bu. Öyle olunca biz de madem dedik bir büyüğünü alalım, şunu aldık. Bu ne?
Bu da yine Contigo'nun, bu biraz daha bisiklet matarası tarzı bir hadise. Bu 700 mililitre gibi bir şey. 720 mililitre kadar bir hacime sahip. Bu baya baya yetiriyor. Şuraya kadar 500 yazıyor zaten. Buradan buraya da zaten 700 rahat vardır. 24 oz demiş. 720 mililitre gibi bir şey olması lazım bunun. Bunun da kapak yine benzer şekilde açılıyor ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Abi bunu böyle ters çevirdim, bu buradan akıyor bu. Bu biraz daha yetişkin öncelikli olduğu için. Bir güzelliği ne? İşte şuradan şunu kapatınca kilitlemiş oluyorsunuz. Artık mekanizma çalışmıyor. Bunu açabiliyorsunuz. Şu şekilde yapıştırabiliyorsun. Ve biraz daha yetişkinlere yönelik olduğu için şurada bir kulakçıkla karabina gibi bunu kullanmanız mümkün. Bunun tabii kötü yanı şurası maalesef sert plastik. Bu birkaç kere düştü. Yani çok kere düştü aslında. Daha önceki sulukların parçalanma sayısı kadar düşmüştür. İşte asfalta düşmesinin sonucunda şurada biraz ezilme var. Çok böyle aman aman olmasa da. Bu taraflarda çok bir şey yok. Biraz haliyle dış tarafta hafif çizilmeler var. Belki ışıktan görünüyordur. Ama bayağı uzun vadeli oldu bu. Gayet güzel, hoş, 10 numaraydı. Yani bu bizim çocuğun da kullanımı noktasında severek kullandığı bir ürün. Boyutlar şöyle. Abi neredeyse iki katı. Tabii hacim olarak da neredeyse iki katı. Çünkü bu 420 mililitre, bu 720. Kabaca iki katı diyebiliriz. Görüntü şöyle. Önden de şöyle. Şimdi bunları aldıktan sonra tabi bugün kutusunu açtığımız bu ürün yine Amazon'da karşıma çıktı. Abi bu yine Contigo'nun 40 oz yani 1200 mililitre devasa bir şey. Yani şöyle çifte sarıyorsun, öyle düşün. Bayağı devasa. Burası yine aynı mekanizma. Burası gene sert plastik. Bu kısım şu şekilde. Buraya bir kapatıcı koymuşlar ama çok da aman aman bir şey değil. Gene burada kilit mekanizması var. Bastın mı çalışmıyor. Sanırım başardım. Evet, hadise bu. Bunda biraz daha gerçi indirimdeydi. Yani neredeyse bunun fiyatından daha uyguna gibiydi. Biraz daha böyle uzun yolculuklarda su ihtiyacını karşılayacak arabada şurada burada kıyıda köşede dursun, su ihtiyacını karşılasın diye aldık. Yine aynı renk, mavi renk. Bu renk başarılı ve güzelliği de şu. Şimdi genelde bu şekilde plastik olanlar, tritan olanlar koku yapıyorlar. Yani ilginç bir şekilde biz bu Contigo'dan hiçbir noktada, bu anlamda hiçbir konuda sıkıntı yaşamadık. Yani bunun içinde az önce video çekmeden önce biraz su vardı, onu boşalttım. Ki bu neredeyse birkaç aydır hiç kullanmadığımız bir ürün. Abi açtım baktım halen koku namına tık yok.
Aynen. Ve güzelliği ne? Bu işte çıkıyor her bir parçası. Her bir parçası çıktıktan sonra tekrar yıkayıp parçaları birleştirip takabiliyorsunuz. Tabii bunun en cezbedici yanı çok kompakt, müthiş, 10 numara, minnoş ve şu şekildeyken bile suyu akıtmıyor. Ama diğeri maalesef şu şırıl şırıl akıtıyor. Yani bu normalde kapalıyken su sızdırmıyor fakat geçen ilginç bir şekilde şöyle yan dururken koltuğa niyeyse sızdırma yapmış. Onun sebebini de tam çözemedim ama belki de bu kapağın böyle tam bastırılmamış, tam kapatılmamış olmasından kaynaklı olabilir. Çünkü genelde dediğim gibi bunu çocuk kullanıyor. O da çok fazla sıkı kapatmamış olabilir diye tahmin ediyorum ama Contigo'dan biz memnunuz. Sanırım o da bizden memnundur. Kendisine karşı diyor güzel düşüncelerimiz var. O da bize karşı muhtemelen boş değildir diyor. Ne gibi özellikleri var? İşte sızdırmaz demiş. Tek elle içebilirsin diyor. Yani bunu tek elle tutmak tabii biraz şey ister. Nasıl derler? Büyük bir el istiyor. Bunu tutuyorum çünkü şu an elimde der gibi. Düğmeli kilit var demiş. Klipsli sap diyor. Klipsten kastımız şu. Bu gayet hoş, başarılı kullanım noktasında. Yani aslında bu doğa severler için de başarılı bir şey olabilir. Genelde bunu, daha doğrusu şunu bisiklet mataraları kısmında satıyor Contigo ama olsun, bu da gayet hoş. Bunun yapısı biraz tabii irice fakat kullanımda dediğim gibi büyük problem olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü biz daha çok bunu kısmetse böyle uzun yolculuklarda arabanın içinde seyahat ederken filan kullanacağız. Koruyucu ağızlı kapağı demiş. Ondan da kastı şu. Yani içimi de kolay. Şuradaki silikonun yapısı da gayet iyi. Ve hatta bu pipeti de gayet başarılı. Yani nasıl yapmışlarsa abi gavur bu işi biliyor. Gerçi bunu gavur mu yapmış onu da bilmiyorum ama Amazon'un sattığı ürünlerin neredeyse tamamından o daha önceden aldığım neydi o? Columbia Mont hariç hemen hemen aldığım bütün ürünlerden memnun kaldım. Columbia'dan da maalesef memnun kalacaktık ama gel gör ki abi kullanılmış, baya baya kullanılmış, yıpratılmış bir ürün geldi. İade sürecini başlattık. Bir aydan fazla süredir maalesef gelip almalarını bekliyorum. Çünkü DHL ile alınacakmış. Gelip almalarını bekliyorum. Henüz gelen giden yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Ben onu 2600 almıştım. Şu an 4000 liraya yakın. Tekrar bana 2600 iade edecekler.
Zaten para pul oldu. Asgari ücrete de %50 zam yapıldı. Şimdi iyice haşırt olur. Öyle görünüyor. Yani bunlara da muhtemelen yine zam gelecekti. Bunu ben kaç almıştım? 380 gibiydi. Bu kaç ay önceydi? Vallahi onu tam bilemiyorum ama açıklamalara yazayım. Amazon'dan bakayım, açıklamalara yazayım. Sonra bunu almıştım. Bu da kabaca 480-500 gibi bir fiyata sahipti. Bunu da çok çılgın indirimde görünce yapıştırdım. 599 liraydı bu. Yani şu 510 lirayken bu 599. Normalde şu boyuttan alacaktım ama bunun 599 oluşu beni bunu almaya yönlendirdi, sevk etti, öyle diyebilirim. Evet, Contigo'yla ne derler? Yıldızlarımız barışıyor. Yani suluk düşünen varsa cam tabi daha güzel, fakat maalesef uzun vadeli, uzun kullanımlı olmuyor. Böyle biraz daha metallerden de bunaldıysanız, o metalik kokudan, şundan bundan da eğer sıkıldıysanız Tritan manasında belki de şu ana kadar karşıma çıkan en iyi suluk diyebilirim. Çünkü bunun ötesinde bir suluk maalesef tecrübe, deneyimi maalesef yaşamadım. Yani tavsiye eder misin? %100. Contigo'yu seviyoruz. Amazon'u seviyoruz. Bir de bu Kolombiya montu da bir an önce gelir, alırlarsa, teslim alırlarsa, ondan sonra da para iadesini gerçekleştirirlerse kendilerine minnettar kalacağız. O da ne zaman gerçekleşecek bakalım. Herhalde para iyice pul olacak. <clears throat> Burada bırakıyorum. Görüş, öneri, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kısmetse bir iki kutu daha var. Onları da açacağım. Onların da videosunu çekip kanala yükleyelim. Sizlerin izlemesi için, keyifli bir şekilde izlemesi için kanala yükleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu aralar çılgın salgın var. Bir 5 gündür de beni yapıştırdı. Kendinize dikkat edin. Salgın da sizi yakalamasın. En güzel günler, en sağlıklı günler sizlerin olsun. Görüşmek üzere.